Merhabalar efendim. Köylünün sesiyle uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayız. Bildiğiniz gibi ülkemiz şu anda Covid-19 koronavirüs hastalığıyla mücadele etmekte. Biz de bu hastalıkla ilgili birkaç soru soracağız Adıyamanlı hemşerilerimize. İyi izlemeler. Merhabalar efendim. Sizi bir tanıyabilir miyiz?
Efendim İlyas Parım.
İlyas Bey, sizce bu Adıyaman'ımızda Covid-19 ile alakalı tedbirler alınıyor mu? Ya da bir eksiklikler var mı? Nasıl olması lazım? Biraz bir şeyler söyler misiniz?
Şimdi yayınlayacaksanız bunu, ben buralı değilim. Ben 45 gündür buradayım. Hiç sosyal mesafe değil, hiçbir şey yok Adıyaman'da. Ve gezdiğim, gördüğüm yerlerde hepsi aynen öyle. 18 yaş altı olsun, ondan sonra 20 yaş altı olsun. Hiçbirlerinde maske de yok, sosyal mesafe de yok. Ama 14 kurala hiç uyan yok Adıyaman'da.
Peki İlyas Bey, bu Covid-19 Adıyaman'daki çalışan emekçilerimizi, işçilerimizi nasıl etkilemiştir sizce?
Esnaftan al, en küçük esnaftan, pazarcısından al da lokantacısından al, hepsini etkilemiştir. Onun için bunda devlet bu konuda hiçbir destek vermedi esnafa, küçük esnafa. Hep büyük holdinglere verdi destek. Benim gördüğüm bu, kendi şahsi görüşüm bu.
Evet. Teşekkür ederiz. Hayırlı günler. Merhabalar efendim, sizi bir tanıyabilir miyiz?
Merhaba. Ben Abdullah Vural, Adıyaman Belediyesi'nde park bahçelerde görevliyim.
Evet, Abdullah Bey, Adıyaman'da bu Covid hastalığı var biliyorsunuz. Bununla ilgili kurallara uyuluyor mu, tedbirler alınıyor mu sizce?
Tedbirler alınıyor da uyan yok, vatandaştan dolayı uyan yok.
Evet.
Yani polis bir taraftan geliyor, bu taraftan kaçıyorlar, öbür tarafa geçiyor, oradan kaçıyorlar.
Evet.
Geri parka geliyorlar yani.
Yani sosyal mesafe hiçbir şekilde uyulmuyor yani.
Yani ileride şimdi şurayı çekerseniz de görürsünüz, yaşı küçük çocuk oynuyor. Kimde ne olduğu belli değil.
Evet.
Haliyle şeyler oluyor yani.
Peki Abdullah Bey, bu Covid-19 Adıyaman'daki işçilerimizi, esnaflarımızı nasıl etkilemiştir sizce?
Valla hepsi olumsuz. Yani Allah yardım etsin. Daha yeni pazar açıldı mesela. Bugüne kadar pazarcılar evdelerdi.
Evet.
Yani parası olan zaten pazarcılık yapmaz.
Evet.
Gariban vatandaş geçimini ondan sağlıyordu. Devletin verdiği şey de fazla bir şey değil. Yani bir 1000 lirayla veyahut da bir yardım paketi gönderdi bazı insanlara, çok muhtaç olanlara. O da yani bir şey değil ki, yani bir kolide ne kadar yiyecek var ki? Bu hastalık da çok devam da edecek gibi görünüyor yani, böyle gidecek.
Oldu, teşekkür ederiz. Hayırlı günler.
Hayırlı günler, ben teşekkür ediyorum.
Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Ahmet, soyadım Beyaz abi, Adıyamanlıyım.
Ahmet Bey, biliyorsunuz Adıyaman'da koronavirüsle ilgili bayağı bir mücadeledeyiz. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Adıyaman'ımıza tedbirlere uyuluyor mu sizce?
Abi valla bence Adıyaman'da tedbirlere uyulmuyor. Niye diye sorarsan hani herkes dışarıda, çarşıda, bağda, bahçede ama pazara gelince işte herkes yok virüs var, yok şu var, yok bu var gibisinden. Yani pazarda da bir şey kazandığımız, bir iş yaptığımız yok yani. Öyle maksat günümüz geçsin, zamanımız dolsun diye. İnsanlar çekiniyor gelmeye, korkuyor. Bir an önce bitse insanlar da kurtulacak, ben de kurtulacağım. Halkımız hakkında hayırlısını diliyorum. İnşallah iyi olur. Teşekkür ederim abi.
Şimdi şöyle bir durum. Karpuzu şimdi Adıyaman doğru dürüst bir karpuz yemedi desen ki neden? Fiyatlıydı, adam 50 milyona karpuza verdi, hep hamdır. Biz kesmece veriyoruz. Getir keselim görsün millet. Bak biz karpuzu şöyle veriyoruz.
Dayım Adıyaman'ın en ünlü karpuzcularından biridir.
Bak biz karpuzu böyle kesiyoruz, veriyoruz.
Herkes tanır onu.
Adamlar onun için Adıyaman karpuz yemedi, güzel karpuz. Bak biz böyle yapıyoruz. Aynı anda ben kendim manavcıyım. Kara Ali'nin orada benim dükkanım var.
Evet.
Ben böyle güzel karpuz satarım. Millet ham karpuzu 1.250'ye ben 1'e veriyorum, yine yemiyorlar. Neden? Ham karpuz yediler. Yani olay böyle. Vallahi gerçekten böyle. Yani şey değil yani.
Aynen dayım amcamdır. Adıyaman'ın en ünlü, en hızlı karpuzcusudur.
Yani durum böyle. Yani millet artık yesin karpuzcuya gelsin.
Adıyaman'ın karpuz piyasası ondan sorulur.
Kara Ali'ye gelsin karpuz görsün.
Abdurrahman.
Ha burada pazara gelsin karpuz görsün.
Abdurrahman Çetin.
Evet. Yani durum budur. Bundan ibaret. Ha böyle karpuzu görürsün. İsterse bir de tadına bakın.
Abdurrahman Bey, bu koronavirüsle ilgili ne demek istersin? Tedbirlere uyuluyor mu Adıyaman'da?
Vallahi bazen uyuluyor, bazen uyulmuyor. Şimdi mesela ben sigara içtiğim zaman çıkarıyorum. Sigara içmediğim zaman takılıdır. İşte öyle bir durumdur. Başka türlü bir şey <laughs> diyemem. Zaten meydanda görüyorsunuz. Biliyor musun? Yani durum bundan ibaret. Başka da benim diyeceğim bu kadar.
Oldu, teşekkür ederiz. Hayırlı satışlar.
Teşekkür ederiz. Çok sağ
Merhaba efendim, sizi bir tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Sait Şenlik, Tut ilçesinden pazarda çalışıyorum.
Sait abi, biliyorsunuz Adıyaman'da Covid-19 hastalığı var. Bu hastalıkla sizce kurallara uyuluyor mu Adıyaman'ımızda? Ne gibi tedbirler alınması lazım?
Pek de uyulduğunu sanmıyorum. Sebze hala elle seçiliyor bazen. Kurallar maskesiz dolaşılıyor, çocuklar dolaşıyor, yaşlılar dolaşıyor. O konuda sıkıntılıyız.
İsmail abi, peki bu esnafımızı nasıl etkiledi siz daha iyi bilirsiniz.
Buyur.
Bir pazarcı olarak yani Covid-19 hastalığı esnafçılarımızı nasıl etkiledi?
Çok kötü etkiledi. Şu an 3 aydır çalışmıyoruz zaten. 3-4 gündür pazartesiden beri çalışıyoruz. Bu sefer de sıkıntı var. Millet alışveriş yapmıyor. Bayağı sıkıntımız var yani.
Oldu, teşekkür ederiz. Hayırlı satışlar.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol.